Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ile Yaman eski günlerine geri dönecek mi? Zuhal'in yakalanması nasıl olacak? Psikolog Yaman ile Seher'in aşkına engel mi olacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ile Yaman bir an önce eskisi gibi olsun, Seher gitmeden doya doya izleyelim diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde başa sarmış durumdayız. Yaman ile Seher'in birbirlerinden ayrı kalamadıkları ama birleşemedikleri bölümleri tekrar izliyoruz. Aşıkların engelleri de hiç bitmiyor tabi. Şimdilik Seher ile Yaman güzel vakit geçirirken, Zuhal ile psikolog boş durmayacak. Zuhal Yaman karşı doldururken, psikolog da Seher'in duygularını sorgulamasını söyleyecek her seferinde. Seher Yaman'a yakın olmak isterken her defasında uzaklaşacak yani. İlerleyen bölümlerde psikolog daha da yakın olacak Seher'e karşı. Hatta ona karşı beslediği duyguları da açıklar diye düşünüyorum. Dediğim gibi çiftimizin arasındaki engeller bitmiyor. Diğer yanda Yasemin'in yaptığı hata ortaya çıktı. Şimdilik bu sadece Yasemin ve annesi arasında kalacak. Zaten Yasemin çok pişman, bu pişmanlıkla yaptıklarını telafi edecek. Ali ile Duygu da hiç olmadığı kadar yakınlar. Bu çiftimiz de yakında evlenmeye karar verir benden söylemesi. Peki sizce Seher ile Yaman eski günlerine ne zaman dönerler, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik, bir sonraki bölümde görüşünceye dek. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.